Anne, Ali altını ıslatmış. Guten Morgen.
Şu yanda değil miydi?
Mermer mi olacak abi?
En iyisi hangisi?
Mermer abi. Neden dersen en sağlamı o.
Mermer olsun. Rahmetli bir günümüzü göremeden gitti. Ona yanıyorum.
Dileğin dilek olsun.
Dileğin dilek olsun.
Dileğin dilek olsun. Hadi gidelim Senem ablaya.
Daha gidecek çok yer var. Senem abla!
Senem abla!
Buyurun, hoş geldiniz.
Küpe mani bastık, sen de at.
Sen de. Yarın Hıdrellez Suphi ablaların bahçesindeyiz.
Dileğin dilek olsun.
Dileğin dilek olsun.
Sağ ol.
Durun anam, ben de atayım. Bismillah.
Dileğin dilek olsun.
Sağ olun.
Suphi ablanın bahçesinde, unutma.
Olur, olur.
Werfen.
Ne diyor bu?
Ben de atsaydım diyor, kızıyor.
İyi, hadi gel götüreyim, sen de at.
Atarken dilek dilemeyi unutma.
Na, Pehlivan geldi. Arkadaşlar Mandıra köyünden Rıfat Ağa göndermiş.
Bilal Pehlivan, Rıfat'a selam söyler. Hıdırellez güreşimiz var, yarın seni de bekleriz.
Ne varmış ortada? Besili bir inek derler be. Parsası da caba.
Mandıralı mısınız siz?
Öyle, Kara Hüseyinlerdeniz.
Bizim fabrikada sizden bir işçi var. Alaman'da, Selim Koçak.
Bildim, Kel Selim.
Hangisi be?
Süleyman'ın oğlu.
Rıfat Ağa'ya selam hürmet. Davet başımız üzere. Buyurun, bir çay içelim.
Seninki kız, seninki.
Keten gömlek bedensiz, ömrüm karardı sensiz. Yılan yatsın koynunda, nasıl yaşarsın bensiz? <laughs> Mavi yelekli yarim, beyaz bilekli yarim, nasıl bensiz durursun demir yürekli yarim?
Ay.
İp attım ucu kaldı, tarakta saçı kaldı. Ben sevdim eller aldı, acısı bana kaldı. Kış olunca yağar kar, yamaçlardan sel akar. Evliler uzak dursun, sevdiğim olsun bekar. Su içtim rakı kaldı, gönlüme koku saldı. Bir yar sevdim dal endam, onu da eller aldı.
Defolun haytalar, sizden rahat yok mu?
P, P, P! Duyduk duymadık demen! Kasabanın bayramı bugün! Bilal Pehlivan! P, P, P! Mandıra güreşlerinde baş pehlivanlığı kazandı!
Abi ne adamsın, güreş oldu mu haber vermezsin.
Kırkpınar'a, Kırkpınar'a.
Eline bileğine sağlık pehlivan. Helal.
Ne o? Seninkiler kapatmış kulübeyi.
Yenildi takım be, şampiyonluk gitti.
Allah kuvvetini daim etsin pehlivan. Pehlivan gel, gel de şöyle bir görsünler seni.
Mandıra güreşlerini Bilal Pehlivan baş pehlivanlık dalında kazanarak Kırkpınar'a gitmeye layık olduğunu göstermiştir. Hayırlı olsun.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.